Evet arkadaşlar, bugün Denizli Belediyesi'nin tahsis ettiği otobüslerle Kızılcıbölük'e geldik. Kızılcıbölük'ten sabah işte 10-15 dakika orada oyalandık. 9'a çeyrek geçe gibi oradan çıktık. Ve 10 kilometre bu doğada yürüdük. Yani 10-11 kilometre. Ve kalabalıktık tabii. Ama geldik bir yaylaya. Orada Davaz Belediyesi işte etkinlik yapmış. Lokmalar, eğlenceler, koca koca kazanlarda çaylar filan. Orada sandviç falan dağıttılar. Orada oyalandık ve herkes yiyen içen yoluna devam etti. Biz de kendi arkadaşlarımızla, yeğenlerimizle oradan ayrıldık ve şu anda Seyir Tepesi'ne doğru gidiyoruz. Yani Denizli Çamlık üstüne doğru gidiyoruz. 6-7 kilometrelik bir mesafemiz kaldı. Gerçekten doğa güzel, harika bir şey. Hani zorlu bir yürüyüşümüz olmadı ama mutluyuz yani. 26 Mayıs 2024 bugün. Herkese doğayı bekliyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben de.